Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu oynayacağız.
Arkadaşlar. Bölüm bir.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ebemiz Tuana, de Tuana. Arkadaşlar biz kadar normaliz de sayacağım. Hayır arkadaşlar, biz ona diyeceğiz ki sen, moderatör yani çeker diyecek ki bitti. Bitti ve biz saklandığımızda biz tamam diyeceğiz, o da bitti diyecek, o da bizi aramaya başlayacak.
Ve bir de ve önün arkasına arkasına sağına soluna saklanmak yok, bir de tuvalette saklanmak yok.
Arkadaşlar.
Evet.
O zaman arkadaşlar siz onları görürken ben sarmaya başlayayım. Kapıyı kapatın.
Saymıyorsun Tuana. Biz sana bitti diyeceğiz.
Hayır.
Bitti diyeceğiz.
Tamam hadi geçin hadi.
Kapa kapıyı Cihan. Kapat. Kapanmıyor. Tuana ısı atmayacaksın tamam. Isıksız arayacaksın.
Arkadaşlar ben yine de sayacağım.
Eyüp gel. Eyüp, Eyüp gel buraya buraya. Eyüp gel buraya buraya buraya. He, oraya. Hadi hadi gir o zaman gir hadi. Hadi Cihan sen de yerleş. Oraya sen nereye? Dolaba gir. Hadi hızlı ol.
Sara.
He.
Bak bu havluyla kapatsana beni.
Eyüp hadi sallan.
Sen tane de biz tamam dediğimizde. Tamam dediğimizde.
Su su sana bitti diyeceğiz. Sana bitti diyeceğiz. Hadi. Yağmur yağdı ya. Flash açabiliyoruz mu? Flash açılmıyor galiba arkadaşlar. Yok açılmıyor. Arkadaşlar göremiyorsunuz çünkü çok karanlık. Çok karanlık arkadaşlar. Şu an elim burada ama göremiyorsunuz çünkü çok karanlık. Bir dakika. Eyüp, Eyüp. Gir içeri. Hadi nereye? Bakın çok karanlık. İçeri yok.
Hadi ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kapat kapat. Tamam mı, tamam mı? Hadi. Tamam hadi gir. Gir, gir hadi. Gir. Kıyafetleri önüne at. Hadi.
Bir dakika.
Tamam.
Hayır.
Tamam burası, burası kabarık değil. Gözüküyor. Olmuyor, kapanmıyor. Tamam Eyüp sen dolaba gir, dolaba. Oradaki dolaba gir, koş. Su dolaba gir, görmez. Niye?
Yok yok yok.
Eyüp hadi. Bence oraya saklan Eyüp. Turuncu dolaba saklan. Seni anlayamaz, göremez. Bence oraya saklan yani.
Bir dakika.
Hadi takmasın. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Tamam kapat.
Tamam. Açabilirsin. Sonunda ya ışıksız arayacaksın.
Arkadaşlar yarın gerçekten
Çok karanlık. Ya da
Burada birisi var mı?
gördü gördü.
hayır.
Baktı sen.
Bakmadı ki lan.
Evet. Baktı.
Sen olmuşsa be.
Baktı.
Lan nasıl bakacak lan?
Baktı.
Siz de hep o oralara saklanmayın biliyorum.
Dur dur sen göstereceğim. Baktı. Gel bak buradan bakıyorlar.
Nereden bakıyor?
Hayır o kardeş.
Söylüyor. Nereden?
Baktı kapı arasından.
Kapı arasında nasıl bakacak?
Buradan baktı. Bak buradan buradan. Şşş. Bak gözüküyor senin gözünü.
<laughs> Hadi.
Sayıyor.
Aa, hadi oraya saklanacaktı ki sakla. Lan. Ananı. Arkadaşlar şu anda karanlık görüyorsunuz. Ama mecburuz yani, çok fazla karanlıktı.
Ebeledim. Arkadaşlar ebeledim. Evet çok. Arkadaşlar nerede olabilirler? Dur ben buraya saklamıştım.
Aa, iyi ki Elif oraya. Oraya saklasın.
Ya. Ay neden geldi?
Ay.
Arkadaşlar ben ebeledim.
Herkes bitti mi? Evet.
Kim ebelendi arkadaşlar?
Ey şey Tuana ay Lili lebesi olsun.
Hayır. Bana ne?
Yani ebesi olsun.
Ya.
Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Bye.